İkinci incelememize bakarsak klavyeden girilen sayıdan geriye doğru sıfıra kadar sayan bir sayaç hazırlayalım. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle klavyeden bir sayı alalım. Integer.parse console.readline arkadaşlar bu sayıyı karşılıyorum. Ardından operasyonumuza geçebiliriz. Şimdi while döngüsüyle yapacağız. Tabii ki de böyle bir operasyonun for döngüsü daha çok yakışır ama while döngüsüyle nasıl yapıldığını ele alacağız. Ve ele alırken burada bir kritiğimiz olacak. Onun için bu önemli arkadaşlar buradaki örnek. Şimdi klavyeden girilen sayıdan geriye doğru sıfıra kadar giderken biz başlangıç değeri olarak elimizdeki sayıyı kabul edebilir miyiz? Edebiliriz. Onun için sayıyı başlangıç değeri olarak kabul ediyorum ve diyorum ki sıfırdan büyük olduğu sürece, sıfırda dahil mi? Dahilse eğer arkadaşlar buraya eşitliği de koyabilirsiniz. Sıfırdan büyük ve eşit olduğu sürece sen buradaki sayı değerini ekrana yazdır. Şimdi sayı değerini bu şekildeyken arkadaşlar sonsuza kadar atıyorum 3 değerini yazdıysa sonsuza kadar 3 değerini yazdıracak. Çünkü biz elimizdeki sayı değerini düşürmüyoruz. Geriye doğru saydırmamız lazım değil mi? Şimdi bunu nerede yapacağız? Burada yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Peki burada yapabilir miyiz? Hani yapabiliriz gibi geliyor ama arkadaşlar while döngüsünde arttırıp azaltma işlemlerini yaparken yaptığınız yere dikkat edin. Tamam, birinci incelemede yeri çok önemli değildi ama ikinci incelemede dikkat ederseniz arttırıp azaltacağımız değer bizim algoritmada o anda kullanacağımız bir değerdir. Dolayısıyla algoritmada kullanılacak değer önceden işleme tabi tutulmamalıdır. Bak, önce azaltıp daha sonra yazdırıyorsan eğer, örneğin kullanıcı 5 değerini girdiğini varsayalım. Girilen 5 değeri önce düşürüyorsun, daha sonra yazdırıyorsun. Yani 4'ten başlatıyorsun. Dolayısıyla bu bizim istediğimiz durum mu? Değil. Ve benzer mantıkla hani 0 olduğu durumda da 0'ı 1 düşürüyorsun, eksi 1'i yazdırmış oluyorsun. Yani 4 ile eksi 1'e kadar yazdırmış olacaksın. Bu da bizim istediğimiz sonuç değil. Ben sayıyı yazdırmadan önce sayıya müdahale edersem yanlış çıktılar alırım. Yani bir mantıksal hata yapmış oluruz. Dolayısıyla böyle bir algoritmada arkadaşlar sayının değeri işlem yapıldıktan sonra değiştirilmelidir. Düşürecek misin? İşlemden sonra düşürmeliyiz. Şimdi gelin ilk önce bir doğrusunu yapalım. Daha sonra hatalı durumu yaptığımızda nasıl bir sonuçla karşılaşıyoruz bunu inceleyelim. Uygulamayı çalıştırdık. Şimdi örneğin 5 dedim. Bakın 5, 4, 3, 2, 1, 0 değerlerini verdi. Şurada yazdığımız zaman doğru sonucu aldık. Ama ve lakin ben burada yazdırır, daha doğrusu burada ilgili değerin değerini düşürür ve daha sonra yazdırırsam sayının değerleri önceden düşürüleceğinden dolayı ilk önce düşecek, daha sonra sonuçlar yazdırılacaktır. Bakın 4, 3, 2, 1, 0 diye gidiyor. Onun için arkadaşlar while döngüsünde çalışırken arttırma azaltma işlemlerinin nerede yapıldığına iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili diğer incelemelerde de biz gerekli örneklendirmeyi yapacağız. Kritik yapacağız ama size önerim YouTube'da çekmiş olduğum ücretsiz eğitimleri incelemeniz. Yani ücretsiz eğitim bu algoritma eğitimleri. Algoritma başlığı altında yayınlamış olduğum eğitimlerde bu tarz durumlara birçok senaryo üzerinde değiniyorum. Bu konu direkt algoritmayı kapsayan bir eğitimdir ama algoritma konularına %100 girersek eğer eğitimin süresi nereden baksanız 2-2,5 katı daha artacak. Bu da hem sizler için hem de benim için ciddi yorucu olacaktır arkadaşlar. Hem de verimsizliğe sebep olur. Onun için burada gerekli kritikleri yapıp hızlı bir şekilde temas edip devam ediyorum. Yani sizi bir anda o kritiklerle temas ettirip dile hakimiyetinizi sağlamaktır benim buradaki amacım. Tabii ki de sonraki videolarımızda, daha sonraki eğitimlerimizde artık buradaki hakimiyetlerimizi tecrübevi bağda da daha net aktaracak eğitimler, içerikler sunacağız.